Teyzeciğim, bu kez adet sahibi olabilecek miyim çok merak ediyorum. Doğrusu. Olacaksın inşallah kızım. Benim içime doğuyor. Hem de tam beş tane nur topu gibi saadet sahibi olacaksın. Biliyorsunuz ben olgunlaşma enstitüsünü birincilikle bitirdim efendim. Mahsar Bey'le izdivaç yapmayı olgunlukla bekliyorum. Aferin Fitnat Hanım kızım. Ee bekleyen derviş muradına erermiş. Çok güzel de bu söz benim için geçerli değil herhalde. Çünkü ben bekleye bekleye muradına eren derviş olamadım. Olsun, ağaç olan derviş oldum. Çok konuşma. Senden önce abinin evlenmesi gerektiğini hala öğrenemedin, azgın kedi. Ama anne, böyle saçma bir kuralı senden başka kim uyguluyor ki? Mesela soralım bakalım Fitnat Hanıma, abilerinin ya da abisinin hepsi evli mi acaba? <laughs> Var efendim var. Benim tam beş tane abicim var efendim. Ve abicimlerimin hepsi de... ...izdivaçta bulunup... ...saadet mertebesine erişmiş... ...ulvi beyefendilerdir. <laughs> duydun değil mi duydun? Kızcağız öyle senin gibi bir tanecik değil... ...tam beş tane abi beklemek zorunda kalmış. <laughs> ya! Ama benim abim evlenme konusunda... ...başkalarının on abisine bedeldir. ben Ben geldim. Şimdi ben buna masajım, kocacım uyan desem uyanmayacağı yüzde bir milyon. Bu durumda yapılacak tek bir şey var. Bak Mustafa, bu senin son affedişin, haberin olsun. Bir daha beni böyle manyak bir şekilde uyandırırsan... ...mezar taşına gider, üstündeki doğum tarihini 1902 yazarım... ...ondan sonra da gören hiç kimse sana acımaz, Oo, ...bu yaşayacağı kadar yaşamış ya, aman iyi ki ölmüş derler ha. Aman iyi be tamam, bir daha uyandırmayacağım. Asiller asili, hanedan soyundan Valide Sultan geldi. Kız kardeş de geldi, minik kuşum. Ee, minik kuş, ben de, ben de, ben de. Geldim anne geldim, buradayım mutfakta aydın, mutfakta aydın geldim. Aa, Aa merhaba minik kuşum. Bak sana kimi getirdim. Merhaba Mazhar Bey. <laughs> merhaba, sinemaskop Fitnat Hanım'da değil mi? <laughs> evet Mazhar Beyciğim, ismim Fitnat. Ah, biliyor musunuz benim çok manalı bir ismim vardır. Öyle mi? Nedir bu güzel ismin manası acaba? Sabah ayazında üşüyen bekçinin... ...düdüğünden çıkan duygulu... ...dürt dürt seslerinin... ...sokakta yankılanması anlamına geliyor efendim. Ha, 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 ne güzel çok ilginç bir şey isim. <laughs> e bu kızcağızın şimdi niçin manyak olduğunu daha iyi anlıyorum. Bu manyak ismi koyan ailesi yüzündendir kesin. Evet minik kuşum. Şimdi gelelim esas konumuza. E Ben düşündüm de sen ancak... Fitnatla evlenirsen mutlu olabilirsin. <laughs> Yine mi? <gülüyor> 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 evlenmek istemediğine dair belge. Aa, sağ ol anne. <laughs> ee, bak bu e, evlenmek istemediğime dair bir belge. Noterden aldım. Böylece bu konudaki ciddiyeti daha iyi anlarsınız. <laughs> abi bu devirde fitnat gibi bir kızı kesinlikle bulamazsın ya saçmalamayın ben hiçbir model özellikle de 1962 model bir kızı istemiyorum yani buna bir şey olsa ben parçasını bulamam. Aa, evladım neden böyle yapıyorsun ama? Bak Ruşen amcanın oğlu Seda da annesinin bulduğu kızla Ay. evlenip o kadar mutlu oldu ki... ...şimdi hafta sonları kendisi gibi mutlu kocalarla buluşup mutluluk halayları çekiyorlar. Ya. ya anne ısrar etme ya. Sizin de soyadınız Mahmudoğlu olacağını ısrar ol olsaymış be. Şimdi göstereceğim onlara günlerini. Ha. Fitnat. Ne nolamaz. Keşke senin adın Nayşe veya Naysel olsaydı. Ama olsun. Fitnat da güzel isim. Benim adım da Nekrem. Aman Tanrıcığım. Tam rüyalarımdaki, hayalimdeki erkek. Nekrem. Ne güzel bir isim. Evet. Nair. Ne olamaz. Sizinle derhal sade sahibi olmalıyız Fitnat. Ben... Ben Olgunlaşma Enstitüsü'nü birincilikle bitirdim Nekrem. Hala sevgilim, hayat bazen tatlıdır, sevenler kanatlıdır. Biz de seninle bizi hiç kimsenin bulamayacağı mutluluk mülkesine gidelim. Gidelim sevgilim. <laughs> ee, güle güle, güle. mutluluklar dileriz. Güle güle. <laughs> Fidat, <laughs> kızım nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ay ah, <laughs> ne güzel, Fidat mutlu olacağı erkeği buldu. Senin de artık peşini bıraksalar da biz de biraz mutlu olabiliriz. Koş koş. Aa, vallahi bu çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim. Geliyorum ruhum, geliyorum. Aa, hoppala. Tiler inanmıyor. Ay Allah'ım ya Rabbi bu adam da nereden çıktı şimdi? Hayır. Ne olamaz. Yok, yok Firdevs. Bu böyle olmayacak. Biz tek başımıza oturup bu çocuğu evlendiremeyeceğiz. Yani bunu yapmak, e, deveye değil hendek atlatmak, e, perende attırmaktan bile zor yani. Ee, ne yapacağız peki? Heh, söyleyeyim sana ne yapacağımızı. Önder Bey ile Gazanfer Bey'i arayacağız, Hı. akşam bize gelsinler. Ondan sonra oturalım, hep birlikte el birliğiyle masarı evlendirmek için şöyle adam gibi bir plan yapalım. Ya bak sen, demek masarı imeci usulü evlendireceksiniz ha? Aa, ama dur bakalım. Belki Önder Bey ve babam böyle hayırsız bir olaya ortak olmak istemeyecekler. En iyisi akşamı beklemek. Evet, hadi bakalım Valide Sultan ve Kerime Sultan. Yeni gelin adayları bulmamanızı temenni ederek haftaya aynı saatte buluşmak üzere. En güzel günler, en güzel geceler sizinle olsun. Hoşçakalın. Hadi güle güle minik kuşum. Dur, ben de seninle geleyim kocacığım arabaya kadar. Belki haini kim yalnız konuşmak isterler? Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> hemen işe koyulalım. Ben önce Önder Bey'i arayayım. Alo efendim. Ha, alo. Ha, Önder Beyciğim benim, Menkıbe. Ah siz misiniz Menkıbe hanımefendiciğim? Ben de telefonun için böyle güzel güzel çalıyor diyordum. Nasılsınız efendim? Ah iyiyim Önder Beyciğim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim efendim. Sağ olun, var olun. Ee, Önder Beyciğim, eğer akşam müsaitseniz... E, ...bize gelir misiniz diye soracaktım da. Aman efendim, siz isterseniz de ben müsait olmaz mıyım? Hatta dolma bahçeye altıncı filo bile gelse... ...onu taşlamak yerine size gelirim hanımefendiciğim. Ee, çok naziksiniz Önder Beyciğim. O zaman akşama bekliyoruz. Güle güle efendim. Sağ olun, görüşürüz efendim. Ay, tamam, Önder Bey tamamdır. Çok Ay çok da heyecanlandı Aa. adamcağız. Artık ne zannettiyse. Beni niçin davet ediyor acaba? <laughs> ne konuşacak, kim bilir? E, Dururken davet etmez. Yoksa münasip bir dille artık evlenmemiz gerektiğini mi söyleyecek ha? Evet, kesin budur, kesin. Başın öne eğilmesin Aldırma gönül aldırma. E peki Gazanfer amcaya nasıl ulaşacağız? E cep telefonundan ararız canım. Ay anne çok hoşsun valla. Gazanfer amca otlakçılık yapıp ondan bundan telefon etmek varken... ...kendine cep telefonu alır mı hiç? Aa, sus bakayım. Gazanfer bey hakkında böyle konuşmaktan men ederim seni. Ay üf, tamam ben karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Zaten size yaranamadım ki bir türlü. Masar, ben geldim evladım. Neredesin? <laughs> Ay, midem altışlıktan altış oldu. Neredesin ya? Dur, ne kibarınca, siz burada mıydınız? <laughs> Nasılsınız efendim? Ah, çok teşekkür ederim Gazanfer Beyciğim. <laughs> ben de geçiyorum, şöyle bir uğrayıp da... ...Masar'ın kahvaltısından edeyim dedim. Biliyor musun, Masar'ın kahvaltısının üstüne yoktur. <laughs> çok lezzetli oluyor ya. <gülüyor> <gülüyor> e buraya gelmekte çok isabet ettiniz Gazanfer Beyciğim. <laughs> Çünkü burada her türlü kahvaltı malzemesi mevcuttur. Bilmez miyim, bilmez miyim? Her her zaman en leziz, en tatlı kahvaltı masanın sofrasında bulunur. <laughs> efendim, o zaman ben hiç vakit kaybetmeden hemen mide nice operasyonuna başlayıvereyim. Buyurun efendim, buyurun. Hadi, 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 tam, hadi tam zaman, tam hadi. hadi. E, ee, Gazanfer Beyciğim. Efendim buyurun. E, ee, eğer bu akşam e, bir işiniz yoksa e, bize gelebilir misiniz? Bu, bu yemek davet mi yoksa? <laughs> e tabii yemek de yeriz de... E, ...ama asıl e, sizinle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum. <laughs> seve seve gelirim. Sizinle ıssız adaya bile gelirim. Ben kibarım canım. <laughs> Ay çok şakacısınız Kazanfer Beyciğim. O zaman akşama bekliyoruz. <laughs> efendim eğer doğal bir afet falan olmazsa... Vallahi. ...mutlaka gelirim. <laughs> e o zaman şimdilik hoşçakalın efendim. Hoşçakalın Kazanfer <gülüyor> amca. <gülüyor> Benimle ne konuşacak acaba? Yoksa artık bana açılacak mı? Evet evet. Mutlaka bana açılacaktır. Belki de yakında evleniriz. <laughs> i̇şte bunu bir parça bir şeyler yiyerek kutlayabiliriz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet çek yan yana ruhuna sağlık ruh saçın ölmemiş gel